Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Bugün kardeşlerimle boyama yapıyoruz. Hadi yapalım, değil mi Ertuğrul?
Evet. Ben bir mami şişi dadacı.
Ben pembeyle başlayacağım.
Ben de mami.
Ben de ağzını kırmızı yapıyorum.
Ben Şişi bir. Bak. Hani burada
Turuncu.
Mami bir de.
O mavi değil, o turuncu.
Doğru bir de.
Tamam.
Şöyle. Sonra şapkasını siyah yapayım.
Ben. Ben.
Arkadaşlar, ben şapkasını şimdi böyle siyah yapıyorum. Güzel görünsün diye.
Ben de turkuaz renginde. Yani biraz da maviye benziyor.
Ertuğrul, sen ördeği boya. Ördek nerede? Hani ördek? Evet, orada.
Burada
Hadi ördeği boya sarıya.
Bak bu ne?
Ne o? Gemi o. Tamam, gemiyi boya o zaman.
Gözü.
Şimdi hangi neyi boyayalım?
Hadi.
Tamam, sen de gemiyi boya.
Sen bunu.
Bana
Ben mami şişi. Sen bana.
bu rengi alalım.
Ben de
Şapkasını boyuyoruz.
ben dişlerini böyle sarı yapacağım.
Onu bunu ben.
Çekil Ertuğrul.
Bakalım ne kadar boyamışsınız.
Şöyle. Ya dişleri sarı. Ağzı
Bunu, ben bunu.
tekerini ben pembe yapacağım.
Gözlerine hangi renk yapsam?
Hani bu ne?
Şimdi
O cetvel.
Niye?
Ölçüm yapmak için.
Bana?
Sarı kullanacağım.
Abinin cetveli.
He?
Abinin cetveli. Hadi boya sen de. Ördeği boya. Aşağıdaki ördeği boya.
ben şimdi
Benim ördeğim bitti oldu arkadaşlar. Bakın.
Sandalyesini de kırmızı boya abisi.
ben böyle
Sandalye kırmızı.
Ya da şu pembe canlı renk var şurada bir tane.
masasını mavi yapayım.
Şimdi şöyle
Böyle koyayım.
Ertuğrul hadi sen de boya.
Peki.
Hadi sonra ben
Hadi bak.
kırmızı alayım. Kırmızıyla ne yapayım? Elini boyayayım kırmızı. Şimdi arkadaşlar sandalyesini boyuyorum.
Yamış.
Böyle elini kırmızı boyuyorum. Sonra ben hangi renkte annesi? Anne.
Hadi
Kalemin ucunu mu açıyorsun? Tamam açıldı, hadi sivri oldu. Şimdi hadi yap artık boya. Tamam boya artık şimdi.
attım.
Böyle.
Ne renk o kalem?
Bizi.
Sarı.
Sarı.
Benim elimle.
Evet.
Benim de.
Elini boyamaz o, kağıdı boyar. Hadi resmi boya sen de o kalemle.
Niye?
Boyayla.
Bu güzel ama bu büyük. Büyük ben.
Sonra çocuk bitecek arkadaşlar.
Hocam bunu Cavit.
Hı?
Cavit. Bunu da böyle.
Arkadaşlar sandalyesini de boyadık.
Arkasında boya, oturma yeri bak beyaz kalmış.
Aa, bunu mu?
Evet orayı da pembeli boya.
Pembe. Yusuf abi pembe alabilir miyim? Buyur. Şöyle. Sonra ben mavi alabilir miyim? Alabilirsin. Ben maviyle de öbür böyle onu boyayayım çocuğun.
Hadi. Ben vereceğim mamile.
Mavi ver abisi Ertuğrul'a.
Hangi?
Yeşil var orada.
Bu yeşil.
Al yeşille boya.
Teşekkür. Ben
Hediye paketi var bak resimde. Sen de onu boya Ertuğrul.
Teşekkür ederim.
Düzgün boya, dışına çıkmasın resmi.
gerçekten.
Biraz kalemi ucundan tut. Yanlış yerinden tutuyorsun. Bak abiler gibi tut kalemini.
Donum da bitti arkadaşlar.
Danona. Dana.
Şimdi de tişörtünü bitti. Üçü boyayayım. Ben de boyayabilirim. Üçün ucunu açmamız gerekiyor.
Tamam başka renk boya. Yeşille boya.
Yeşille boyayayım.
Ben bunu acıdan.
Calar şöyle üçü boyuyorum. Alt tarafını pembesini.
Şöyle. Çok güzel oluyor arkadaşlar.
Sen nereye boyadın Ertuğrul? Göster bakayım bana. Sen neresini boyadın? Neyi boyadın sen? Göster bana boyadığın yeri.
Buyur abi.
Orayı mı boyayacağım?
Orayı da boyayabilirsin.
İyi hadi boya o zaman çabuk, bekliyorum.
Pastanın üstünü yeşil yapalım.
Bunu.
Tamam, onunla boya. Ali abisi kolunu çek. Heh.
Bunu bitir istiyorsan.
Doğru cici.
Ama ittirdin.
Ama bozuluyor o zaman resmimiz. Öyle ittirmek yok.
Hadi.
Tamam öyle ha boya. Yok orayı değil. Resimin içini boyayacağım. Boş yeri değil.
Yusuf istersen sen bunu devam ettir. Böyle.
Tamam.
Bak bu benim.
Baba. Maviyle suyu boyayalım.
Hadi bak.
Başka maviye geç. Onu ben sonra açarım. Bak burada iki tane daha mavi var.
Tamam, o zaman bunu alayım. Şöyle. Şöyle.
Şimdi buraya da yeşil boyadık.
Pastamızın kenarlarını boya.
Pastamızın kenarlarını.
Orayı kahverengi yapalım. Çikolata olsun orası da. Kahverengi. Evet, bu kahverengi galiba. Şöyle çikolata olsun o da.
Ben loli yok.
Dışını taşırmadan.
Bana loli. Loli. Bana loli.
Bunlar çikolata olacak bu.
Sen bana, ben bana.
Tamam, al. Altını da kırmızı yapalım.
Kelebeği de yeşil yaptık.
Güneşimizi boyayayım bir de. Bir de güneşin yanında kelebek var bir tane de bu tarafta.
He? Bak bak burada burada.
Sarı boyayalım.
Aa, bu ne?
Onunla güneş pembe
Güneş.
Bu ne?
yapalım.
O hediye paketi.
Bu ne? He?
Hediye paketi.
Niye?
İçinde hediye varmış o resimdeki kutunun.
He? Ben bunu ben. Bunu bana ben.
Onu
Canım.
Tam çekil. Yusuf abi boyasın.
Ben.
Tamam, o güneşi boyasın önce bir. Tamam, güzel oldu. Çekil şimdi geriye. Yusuf abin kalan yeri tamamlasın.
tam çekeyim.
Bak da bitti.
Şimdi
Kalk. Yusuf abi de boyayabilsin.
şöyle Ertuğrul'un birazcık arkaya gidebilir misin? Boyayamıyorum.
Evet, güneşi de boyadıktan sonra
Sağ ol abim.
Hadi bu ben.
Arkadaşlar sence ben ne boyayayım?
Kelebek var bir tane daha mesela, onu boyayabilirsin.
Aa, onu şimdi hemen turuncuyla boyayacağım.
Veya balonumuzun içini boyayabilirsin.
Balon.
Balon var evet orada bir tane de.
Sonra masayı da kırmızı yapalım arkadaşlar.
Sonra bunu ben. Ah. Gel.
Bekle abim.
Sonra bunu şöyle.
Cici. Balonu be.
Şunu da boyayalım. Hemen.
Ali.
Sonra resmimizi kaldırıp bir bakalım ne kadar boyamışız.
Ali. Ali.
Nasıl olmuş.
Patates bozuk. Anne. Patates bozuk.
Tamam, ben açarım o kalemin ucunu biraz sonra.
He?
Şimdi açarız onun ucunu.
Tamam, ben de şimdi yeşil alayım.
Sen aç. Aç.
Şöyle.
Bitti.
Resmimizi döndürün bakalım bize doğru bir. Ne kadar boyamışız, nasıl olmuş.
Hemen.
Hemen.
Annesi ben.
Şöyle.
Evet bitti.
Tamam, bitti. Arkadaşlar bitirdik.
Daha bitmedi. Daha bayağı var yapması gereken.
Daha bitmedi de çoğu yerini boyadık, değil mi?
Evet.
Bir bitmiş.
Tamam, siz sonra devam edersiniz yine boyamaya.
Bak da.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.